Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyuruyor ki, bir vadide din düşmanlığı eden adamlar hakkında öbür vadiden vay münafıklar demek olmaz. Yanlarına gidip ne diyorsun sen demeli, Allah'ın dinini onlara tebliğ etmeli. Aralarında Ebu Cehil gibiler var ama anlattıklarımıza kulak verecek olanlar da var. Doğru demek için hoca olduk, eğri demek için hoca olmadık. Sizin tuttuğunuz yol öyle bir yol olsun ki size uyanları cennete götürsün. İman ve ibadetle temizlenmek isteyen temizlensin, yoksa ateş temizleyecek. Neden ölümden korkuyoruz biliyor musunuz? Çünkü kimse cenneti hak etmediğinin farkında. Rabbimizin emirlerini yerine getirmemektense vallahi ölüm bizim için daha hayırlıdır. Ancak İslamiyet'te hayır var, Kur'an'da hayır var. Bundan vazgeçmeyelim. En çok neden korkalım biliyor musunuz? O sevgili Allah'ımızı gücendirmekten korkalım. İslam ancak İslam'ı yaşamakla gelir. Vallahi billahi tallahi Mevla hesap soracak. Nimetlerimin karşılığı nerede buyuracak?